Memur arkadaşlarım. Keyfiniz yerinde mi? Ah. Şimdi yakının hasta geldi, bana soru sordu. Bir şey sorabilir miyim? Benim sıram geçti. Gelin buraya. Gelin. Gelin çalışalım. Gelin. Ey gidi yavrum ey. Ey gidi yavrum ey. Heh. Çalışalım dedim mi herkes kaçıyor. Heh. Öğle arası şimdi yemeğe de gidersiniz siz. He. Yemeğe de gidersiniz. Ah. Yemekhanedeki yemeği de beğenmezsiniz. Tabii. Ali Baba'ya köfte yemeye git. Karaca restorana kebap yemeye git. Olmadı şuraya balık yemeye git. Ey yavrum ey. Ey yavrum ey. Ah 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 ah. Memur fakirin halinden anlamaz. Anladım. Sizin yüzünüzden seksen lira. Hepinizi bahçeye sokmak lazım.